Bir ev, iki ev,
İki ev, o durulmayan eski ev, altı ahırıdır.
bu iki katlıydı öyle mi?
Bahçe yok.
Allah'tan bahsediyor.
Var içinde.
Sadece şu ne gerekiyorsa yapılacak.
Allah razı olsun.
Afet Acil Durum Yönetimi Başkanlığımızla irtibata geçeceğiz. Ee, yine Sosyal Yardımlaşma Dayanışmayı Teşvik Genel Müdürlüğü ile irtibata geçeceğiz. Bizim özel idaremiz zaten e, buradaki e, alanı hazırlamada üzerine düşeni yapacak. Bundan sonra yaralara sarmak kalıyor. Yani bunu önleyemedik, önlenemedi.
Sağ olun valim.
Çok şükür daha fazla yayılmasını el birliğiyle önlemişsiniz.
Evet. Evet.
Kaymakamımız, belediye başkanımız, e, köylülerimiz.
Sağ olsunlar, evet.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Moralinizi, maneviyatınızı yıkmayın. Canınız sağ çok şükür. Ee, evin daha güzel yapılacaktır Allah'ın izniyle, tamam mı? Buna şükür. Çok şükür can kaybımız yok.
Yok, yok, Allah'a şükür yok.
Yaralananımız yok.
Yok.
Tabii her şey var.